Çizgi film tarihinin en anancı karakteri Kas Adam.
Başka kim üzüldü biliyor musun? Annem! Annem! Uhu! Annem!
Peki kimdir bu kas adam? Kilolu olduğu halde lakabı neden kas adam? Annem şakalarını neden yapıyor? Bu videoda bunlara bakacağız. Ama önce bu videoları hazırlamak saatlerimi alıyor. Bu yüzden beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdi videoya geri dönelim. Kas Adam sürekli dizinin ana karakterlerinden birisidir. Park çalışanlarından biri olan Kas Adam yeşil, güçlü ve kilolu bir insandır. Yani en azından yeşil renk haricinde insana benziyor. Omuzlarına kadar uzanan yeşilimsi kahverengi saçları vardır. Uzun kollu grimsi mavi bir tişört giyer. Çıkış 9B bölümündeki kimlik belgesine göre de boyu 1.76'dır. Ayrıca gençlik yıllarında da küpe takıyordu kendisi. En iyi dostu Çak Beşlik Hayalet'tir.
Biz kötüyüz aynen.
Kas Adam'ın asıl adı da Mitch'tir. Ama ona Mitch diye sadece nişanlısı Star'la seslenir. Onun haricinde kimsenin seslenmesine izin vermez. Hatta sinirlenir.
Mitch.
Kız arkadaşım dışında kimse bana böyle diyemez.
Starla kim derseniz de onu da hızlıca anlatayım. Starla da kas adamın nişanlısı kas kadındır. Görünüş olarak kas adamın kız halidir. Starla bir bölümde Mordecai ile çıkmıştır ve sırtının altında onun adını yazmıştır. Nasıl oldu derseniz de o konu birazcık karışık. Kas kadın bölümünü izleyebilirsiniz. Neyse kas adama geri dönelim. Kas adam neredeyse her zaman kendi annesiyle ilgili yersiz şakalar yapar.
Başka kimin ihtiyacı var biliyor musun? Annemin! <laughs>
Peki gelelim bunu neden yaptığına. Genelde anancılar kendi annesi değil de karşısındakinin annesine laf yapar. Ama kas adamda işler tam tersi. Annen değil de annem şeklinde söylüyor. Öncelikle bu şakanın nereden çıktığına bakalım. Kendisi annem şakasını ve diğer bütün şakaları kas babadan yani babasından öğrenmiştir.
Şemsiye istemediğine emin misin?
Baba, şemsiyeye ihtiyacım yok.
Babası forklift şoförüdür ama bunu kas adamdan saklamıştır. Kas adam onu tır şoförü olarak biliyor. Bunun sebebi de tır şoförlerinin havalı olduğunu düşünmeleri.
Ama dünyanın en iyi kamyoncusuydu.
Babası onu hep havalı olarak bilsin istemiş yani. Tabi sonradan gerçeği öğreniyor. Kas adam da bütün bu şakaları babasından öğreniyor. Bir bölümde zaten gösteriyorlar bunu da.
Benim peşimde kim var biliyor musun? Karım var. <laughs>
Gelelim neden annem değil de annen konusuna. Bununla ilgili kesin bir şey yok. Ama bence bu şakayı babası yaparken karım diye yaptığı için, karısı da kas adamın annesi olduğu için annem diyor olabilir. Tabi bu bencesi, yani kesin bir şey değil. Veya ikinci bir teorim var. Orada aslında annem diyor ama bu çizgi film olduğu için bir nevi sansür niyetine annem diyor olabilir. Ama bu düşüncemi de çürüten bir kısım var. Bir bölümde Mordecai kendi annenle dalga geçmen çok alakasız tarzı bir cümle kuruyor. Yani burada anlıyoruz ki aslında sansür niyetine değil, gerçekten de kendi annesinden bahsediyor.
Ne zaman öyle şeyler söylesen kendi annenle dalga geçmiş oluyorsun. Annen demelisin, annem değil. Kim genç yaşta kel kalmış biliyor musun? Annen!
Yani birinci teorim daha mantıklı o yüzden. Başka insanların yaptığı teorilerde şöyle.
Kas adam küçük yaştayken annesi onu terk eder ve babası ile yaşamaya başlar. Kas adam annesini hiç sevmez ve annen demek yerine nefret ettiği kendi annesi üzerinden şaka yapar. Bu biraz daha mantıklı geldi aslında. Kas babanın da yaptığı şakada karın değil de karım şakası yapması bu yüzden olabilir. Kas adamın annesi hakkında da bir bilgi yok. Yani en azından ben bulamadım. Eğer varsa da kusura bakmayın, benim hatam. Gelelim lakabına. Neden kaslı olmadığı halde kas adam diyorlar? Yani kas adam kaslı değil. Eğer siz de parktaki diğer çalışanlar gibi kilolu olduğuyla alay edilmek için kas adam dendiğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Zaten sana şakacıktan kas adam dendiğini sanıyordum ki ben zaten.
Bunun sebebi eskiden çok kaslı olup yarışmalara katılmış olması. Eskiden babası spora giderken onun da gidip onu izliyormuş. Bir gün babası ağırlığın altında kalıyor. Kaldıramayınca bir anda kas adam da koşup hemen ağırlığı kaldırıyor ve bir anda kas adam sana oluyor Ege Fitness. Şaka maka gerçekten bir anda Hulk'a dönüşüyor adeta. Ondan sonra yarışmalara falan katılıyor ve lakabı kas adam olarak kalıyor. Zamanla da yarışmalardan, spordan sıkılıp bırakıyor ve
Evet, süper bir vücudu vardı, şimdi ise berbat.
bildiğimiz kas adama dönüşüyor. Evet dostlarım, videomuz bu kadardı. Siz de kas adam hakkında ne düşünüyorsunuz? Sevdiğiniz karakterlerden biri miydi? Düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. İyi günler.
Annem.